Ama bugün Salih Bey de ifade ettiler. Hakikaten bir tarihi eşikteyiz. Kötü dönemleri olmuştur ama Salih Bey pişkin dedi. Onun bir versiyonu da kötü niyetli. Hani güzel bir Anadolu sözümüz var. Hırsız evin içindense kapı zemberek tutmaz diye. Yani şu ithamı, itham demeyeyim ama değerlendirmeyi İffettin abinin neyi kastettiğini anlıyorum da birinin peşine falan takılmış değiliz. Türkiye'de rekabetin şartları değişti. yüzde elli artı bir dengesi ister istemez iki kutuplu hale getirilmiş siyaset, dört dörtlük bütün fikriniz, düşünceleriniz örtüşmese de bir takım işbirliklerini aramaya tüm siyasi aktör ve yapıları sevk ettiği gibi bizi de bir takım işbirlikleri içerisinde. Burada da ölçümüz, kurucu irademizin ortaya koyduğu ruh, felsefe ve bu geleneğin icra çizgisidir. Bunun ötesinde bir fikri, asli umdelerimizi, asli prensiplerimizi zedeleyecek hiçbir tercihin içerisinde asla ve kata olmadık. Evet, siyaset zor. Bu sürecin içerisinde bizim altılı masa içerisinde olmamıza iki grup itiraz etti. Bir, müfrit solcular, Demokrat Parti ve Menderes dendiğinde tüyleri ürperen, bütün kötülüklerin anası Demokrat Parti ve Menderes'tir diye bakış açısı olan bir müfrit sol takım. Bir de geçmişten bugüne bizim geleneğimiz içerisinde görev yapmış, milletvekilliği, bakanlık yapmış bir takım büyüklerimiz. Ama nasıl olur bize rağmen bu parti başarılı olmak için bir kanal açabilir? Bunu herkes için söylemiyorum. Ama bir zümremiz var, böyle bir zümremiz. Olur mu? Gönlümüz arzu eder ki olmaz. Ama oluyor bu işler. Sadece milletvekili sayısı gönlümüz istemez mi? İffettin abi, Selçuk Özdağ'ın burada ne işi var? Bu soruları tekrar ve tekrar bitmiyor sorularımız. Tekrar tekrar konuşma mecburiyetimiz var, değil mi başkanım? İpin ucunu kaçırdık. Türkiye yirmi yılda arkasına aldığı sosyolojik dinamizmi bu iktidarın yormaya gayret gösterdi. İşte bugün netice veriyor. Çünkü elini açmış, bugün Allah için ne çaldım diyen bir siyasi iktidar var. Emevi siyasetin bir benzerini nasıl mızrakların üzerine Kur'an-ı Kerim sayfaları takıp mücadele etmişlerse ona benzer bir usulle mücadele veren karşımızda bir iktidar var.
Ama bugün ilk defa artık yapısal olarak geri döndürülmez bir rotaya, kulvara girdiğini görüyoruz. Ekonomik olarak yaşadığımız özellikle son üç yıldır akıl almaz bir kişinin rehinesi haline gelmiş memlekette, adeta tutsağı haline geldiğimiz bir memlekette aldığı yanlış kararların bedelini seksen altı milyon ödüyor ve ödemeye devam edecek. Ülke gündemiyle ilgili yani yeni anayasadan işte ilk dört maddeyi silmeye çalışanlara varıncaya kadar aslında söylenecek sözlerimiz var ama bir hususu ifade edeyim. Durduğumuz yerde zımba gibi duruyoruz. Sizin teslim ettiğiniz iradenin üzerine gölge düşürmemek adına milletvekillerimizle beraber kendi varlığını hiçleştirmiş bir Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı var. Onun eliyle bir yeni anayasa güya süreci yürütülüyor. Türkiye'de yegane tepki veren partiyiz. Davetlerini bile kabul etmedik. Çünkü şuna inanıyoruz. Her seçim top kalesinden kalesinde top gördü mü deyim yerindeyse iktidar bir numara deniyor. İşte yeni anayasa. Hangi kanuna, hangi nizama uydunuz? Böyle bir dertleri falan yok. Tanıyoruz bu iktidarı, bu zihniyeti de tanıyoruz. Bir takım güzel sözlerle onların peşine düşen Türkiye'de sol, sol liberallerden değil mi? Zaman zaman bizim içimizde de konjektür olarak kendi şahsi siyasi kariyerlerini oralarda devam ettirmek isteyenler çıkmadı mı? Çıktı. Ama göreceğiz. Şuna kati surette inanıyorum, uzun zamandır da ifade ediyorum. Yarın Türkiye'de, Türkiye'nin her noktasında olduğu gibi Muğla'mızda da bugün AK Partiliyim diyenler, orada bu işlere karışanlar alnı ak başı dik bir şekilde Muğla'nın kaldırımlarında, sokaklarında yürüyemeyecekler.